Tamam hadi geç bakalım kedilere geç. Ay sana mı geldiler? Bana geldiler.
Ben neden orada bakayım?
Pis, pis. Bilmem. Allah Allah Allah, korkma korkma. O bir şey yapmaz ki.
O bir bebek mi?
Evet bebek.
Bebek kedi mi?
Bebek kedi.
Ha, annesi mi oradaki?
Annesi mi bilmiyorum. O biraz daha büyük annesi olabilir anneciğim.
Hı hı.
Yaklaş biraz, sevdirir belki kendine.
Aa, kendi benim peşimde ki. Bak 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 bak.
Evet.
Bak. Aya.
Ne oldu?
Kedi.
Anneciğim oraya çok girme, ıslak orası.
Çok yeni.
Hadi gel başka kedilere bakalım, gel. Gel. Bak diğer tarafta başka kediler var anneciğim. Hadi gel yürüyelim bakalım.
Unuttum.
Sen önden yürür müsün? Senin videonu çekiyorum şu an. Bir bay bay yap istiyorsan. <laughs> Dönmeden mi yapacaksın?
Evet.
Tamam. Kedileri seviyor musun?
Evet.
Köpekleri?
Evet.
Ne kadar?
Çok.
Aferin sana. Aa, kedi yanına geliyor Ateş. Beyaz kedi geldi.
Ay.
Korkma korkma. Niye korktun? Niye korktun? Arkaya düşersin, dikkat et.
Ben görmedim.
Pisi pisi.
Kedi.
Oğlum çok tatlı.
Bebek kedi.
Niye korkuyorsun?
Bak biliyor musun?
Hoppa geçti. <laughs> Hadi yürü bakalım.
Ya. Aa, orası ne?
Bakmak istersen bakabilirsin.
Orası ne? Havuç.
Orası mı? Süs havuzu anneciğim orası.
Havuç mu?
Evet süs havuzu. İçinde su yok sadece. Bak suyu doldurmamışlar.
Bu tarafa gidiyor.
Ne tarafa gidelim?
Bu tarafa.
Tamam hadi o tarafa gidelim.
O taraftan görünmüyor. Burada da var.
Seni duymuyorum. Ne var orada? Ne var anneciğim? Ama bir şey diyeceğim Ateş, çok yaklaşma tamam mı?
Burada da var.
İçine düşersin. Gel tut beni.
Şöyle.
Hoppa tuttum seni, tamamdır. Hadi yürü bakalım. Bak şurada bir kedi var, bir şeyler yiyor. Gel ona bakalım. Hadi yürü. Düz yürü anneciğim.
Nerede?
İleride.
Ne?
Bak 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 ileride bir tane daha kedi var. Gördün mü?
Evet, zaten ona bakmıştık biz.
Bakmış mıydık?
Hı?
Gel. Gel bir daha bakalım.
Bak, buna bakmıştık.
Evet yemek yiyor. Çok yaklaşmayalım.
Evet.
Yemek yiyor anneciğim.
Aa, bebek kediye bakalım mı?
Hangi kediye?
Bebek kediye.
Bebek kedi nerede?
Bebek kedi
Ha, beyaz kediden mi bahsediyorsun?
Evet, onda vardı.
Bak şurada da kediler vardı. Onlar nerede? Hepsi gitmiş. Dolu kedi vardı ilk geldiğimiz zaman. Hepsi gitmiş anneciğim.
Nereye ki?
Bilmiyorum, bir bakar mısın bana? Sen çok yakışıklısın ya.
Bence birazcık kediye alalım. Bak kapısı.
Nereye gidiyorsun? Pisi pisi de çağır kediye.
Pisi pisi, pisi pisi.
<laughs> Pisi pisi neredesin? Dur bakalım havuzda mı? Bakalım. Yok, havuzda da yok.
İşte.
Gel, gel kucağıma. Bir öpücük at, videoyu kapatalım, sana göstereceğim. Görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ah seni yerim.